Çekim yaptığım yere e, güneş geliyordu arkadaşlar. O yüzden hemen perdeyi çektim arkadan. Şimdi sizlerle fırfır yapımını çalışacağız. Normalde e, biliyorsunuz, görmüşsünüzdür, şu şekilde çalışıyorlar. E, bunları tek tek uzatıp böyle topluyorlar arkadaşlar fırfır yapımında ve içinden şu şekilde batarak çıkarıyorlar. Ama bunun için, şu yaptığımız işlem için bize çift taraflı gerekiyor. Ee, ben bana zor geldi açıkçası. Daha pratik bir yöntemini buldum kendimce. Ee, ve çok da şık oluyor gördüğünüz gibi. Çok da fazla ayırmıyor diğerlerinden. O yüzden sizlere hemen kolay fırfır yapımını göstermek istiyorum. Şimdi e, biz her boşluğumuza fırfır çalışacağız bu e, tutacağımızda. Bunun için ipimizi ilk ara noktaya aldıktan sonra biraz uzun tutuyoruz arkadaşlar. Yapacağımız normal bir trabzan işlemi ama biraz daha tepeden alacağız. Bakın bunu böyle uzun tutuyoruz. Doladık. Battık. Yine böyle uzun tuttuk, çıkarttık. Ve bunun e, üst kısmından direkt şu şekilde bakın aldık. Yine uzun bir şekilde dolayıp aldık. Şöyle yine çıkarttık. Bakın. Doladık. Uzattık. Aldık. Üst kısmından iki kere de çıkarttık. Toplamda buraya iki dört tane yaptım ben. sekiz dokuz tane yapabilirsiniz. Bir daha yapalım. Doluyoruz. Uzatıyoruz şu şekilde. Doladık. İkisinin içinden geçirdik. Sonra şunun sonuncunu da içinden geçiriyoruz. İki kere de. Yani trabzanı uzatıp yapmış oluyoruz aslına bakarsanız. Tekrar yapalım. Doladık. Aldık. İlk ikisinin içinden geçirdik. Sonra tekrar bir kez daha geçirdik. Bir daha yapıyoruz. Doladık. Çektik. Uç kısımdan şu şekilde geçirdik. Ve sonra buradan daha geçiyoruz. Bakın bunları bol bol yaptığımız zaman normal e, fırfıra dönüşüyor. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yaptım. dokuz tane yeterli. Şimdi bu e, kutucuğa dokuz tane yaptık. Bunun yanındaki e, tepe noktasındaki boşluğumuza da yine hiç bırakmadan bir tane daha e, batıyoruz. Yine birlikte devam edelim. Bunu her kutucuğa yapacağız. Şuralar dahil. Doladık. Uzattık. Şu şekilde gergin tutarak, en önemli püf noktası bu, gergin tutuyoruz. Doladık. Uzattık. Gergin tutuyoruz. Bir, iki kere de çıkartıyoruz. Doladık. Uzattık.
Bir de ipimiz takılmasa. Şöyle uzattık. İpimizi gergin tutarak iki kere de çıkartıyoruz. Bakın uzattık. Çok basit. Yani diğeriyle uğraşmaya hiç gerek yok. Görsel olarak aynı görsele sahip oluyorsunuz tamamen. Eğer o fırfır e, seviyesini arttırmak isterseniz burada ben dokuz tane yapıyorum. dokuz tane değil on, on bir, on iki tane doldurabilirsiniz. Şu an saymadım bile. iki, dört, altı olmuş. Bakın doladım. Bu kadar. yedi. Uzattık. İlk ikisinin içinden geçirdik. Sonra diğer ikisinin içinden geçirdik. sekiz. Ve yine aynı işlemi yapıyoruz. Doladık. Tepe noktasına geldik. Tepe noktalarına her zaman birer tane batıyorum ben. Daha güzel oldu. İki tane deneyince biraz daha e, hoşuma gitmedi. Yine doladık. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz arkadaşlar. Hepsine e, sekiz, dokuz, isterseniz on tane böyle fırfır için uzun doldurmalar yapıyoruz. Bakın. Eliniz alıştıktan sonra o kadar pratik gelecek ki hani bütün fırfır işlemlerinde, bütün işlerinizde bunu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çok pratik. Diğer şekilde uğraşmanıza hiç gerek yok. Bakın. Yani burada da gördüğünüz gibi inanılmaz güzel oluyor. E, bütün aralara sıra sonuna gelene kadar bu şekilde fırfırımızı çalışalım. sekizli, dokuzlu, tepe noktalarına bir tane, aralara dokuzlu, onlu, on birli bile çalışabilirsiniz. Fırfırınızın sıklığını ne kadar istiyorsanız o kadar batım yapabilirsiniz arkadaşlar.